Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, hala belki popüler olan bu Akinator'a soru soruyoruz. Oyna. Şimdi arkadaşlar soracağım karakteri ekrana yazacağım. Bizi dinliyor olabilir. E, ekrandaki karakteri okuyun. Şöyle üst tarafa yazdım. Okumuşsunuzdur diye düşünüyorum. Evet, o ekranda yazan karakteri soruyoruz. Karakterin erkek mi? Evet, erkek. Türk mü? Maalesef değil. Futbolcu değil. Gerçek değil. Saçı tabii ki de var. Bir oyundan. Sakalı ve bıyığı yok. Brawl Stars'tan değil. Yok tabii ki. Hayır. Kötü de değil. Siyah saçlı sanırım. Evet. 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 Öldü mü? Maalesef ki öldüm. Peki kendi yaşamına mı son verdi? Hayır. Evet var maalesef. Zaten. Hayır. Ya sordun ya dört yüz elli altı ile ilgisi var mı? Niye bilmiyorsun? Evet. Hayır. Zaten dövmesi de yok. Ha, kendi ilgisini öldü mü? Hayır, ölmedi. Öldürülmedim. Çocuğu mu var? Şimdi iki çocuğu var ya maalesef. Sanırım. Nasıl bildi? Koydukları fotoğrafa bak. <laughs> Mükemmel. Arkadaşlar bu sefer YouTube'u soruyoruz. Yukarıda yazan adını doğru yazdım daha onu bile bilmiyorum ama bugün o YouTuber'ı soruyoruz şurada yazan. Neyse okumuşsunuzdur. Hadi soralım. Karakterin bir kadın mı? Hayır, ne kadın değil. Ay adını söyledim yanlışlıkla. Kore'de ünlü değil. Türk. Daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Hayır. YouTuber tabii ki de. Ünlü bir şarkısı yok. Sakalı ve bıyığı bilmiyorum. Evet. Diş teli kullanıyor. Ee, arkadaşlar çıkan soruya bakın. Karakterin melodiyle şifrendi mi yazmışlar? Evet. Hayır. Ronaldo hayır yok, seviyor sadece. Kala o ne ya bilmiyorum. Ee, grup vokali değil. Oha, koydukları fotoğrafa bakın lan. Bu nasıl fotoğraf? Kim ekledi bunu? Kim ekledi? Çok merak ediyorum. Twitch yayıncısı Erol Nemiz'in fotoğrafını kim ekledi? Ee, şimdi bu sefer kimi soruyoruz? Yazıyorum. İyi izleyin.
Yukarıda yazan karakteri soruyoruz bu sefer. Tekrar soruyorum. Karakterin Türk mü? Maalesef değil. Kore'de yaşamıyor. Futbolcu. Portekizli. YouTuber. Üç soruda bilecek misin karakterin bir YouTuber, evet. Aha bildi ya. Evet. Adamın karizma mükemmel. Neyse. Messicileri kırmamak için, ben bir Ronaldo'cu olarak Messicileri kırmamak için bugün onu da soracağız. Evet. Karakterin Türkiye'den mi? Hayır. Evet, futbolcu. Real Madrid? Hayır. Hayır, bırakmadı. Galatasaray? Hayır. Barça? Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Koreli değil. Azerbaycan'da yaşamıyor. Türkiye'de yaşadı mı? Hayır. Neyse, hayır. Siyahi mi? Hayır. Arjantinli mi? Evet. Erkek çocuğu var mı? Var. Bilmiyorum. Hayır. Erkek çocuğu var. Bilmiyorum. Neyse mi? Hayır. yedi numaralı. <sighs> Bu soruyu az önce soracaktın. Hayır. Oğlu var dedik ya. kırk yaşından büyük mü bilmiyorum. Herhalde. Televizyona evet diyelim. Hayır. Bilecek misin artık? Nasıl bildin? Hani nasıl bildin çok merak ediyorum. Kesin bizi dinliyorsun sen. Evet. Akin. Evet Akinator. Messi. Evet. Bu sefer kimi soralım bakalım. Durun. Evet arkadaşlar, yukarıdaki kişiyi sorma kararı aldım. Bolcu değil. Türk. Kadın değil. Yoksa Enes Batur kadın mı? Allah Allah. Onun videosu çekiyor mu? Çekiyordur. Bir şarkısı var. Şarkıları. What the? Ünlü bir kardeşi var mı bilmiyorum. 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 <laughs> Herhalde değil. Çilekli süt seviyor mu? Bilmiyorum. Aslan Burcu mu? Bilmiyorum. Nasıl bildin şimdi? Bir de arkadaşlar niye burada Enes Batur ya? Burada ne yazıyor böyle? Neyse. Akinator çok sinirlerimi bozdu. Şu an altıncı dakikadayım. Her an videoyu bitirebilirim. Haberin olsun. Bu ne ya?
Tekrar arayalım biz. Evet, bu sefer kimi soracağız acaba? Evet arkadaşlar, bu burada yazan şeyi soracağız. Şimdi karakterin Türk mü? Hayır. Futbolcu değil. YouTuber değil. Sen erkeksin. Azeri değil. Bilmiyorum. Gerçek mi? Hayır. Sa- Saçları var mı? Hayır. Yok. Evet. Hayır. Hayır. Bacakları var mı? Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Karakterim ben miyim? Evet. E, karakterim... Arkadaşlar... Arkadaşlar dedi ki... Arkadaşlar dedi ki karakterim ben miyim dedi. Evet dedim. Direkt kendi cevabını vermesi gerekirken bana hala soru soruyor. Akinator sen ne saçma bir şeysin. Oyunda sana rehberlik ediyor mu? Hayır. Evet. Seherbaz. Hayır. Tam karşımda duruyor. Hayır yapmaz. Top sat. Hayır yok değil. Benim babam? La baban değil, seni sordum ben. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar çok sinirlerim bozuldu. Videoyu burada bitiriyorum. Görüşmek üzere. Eğer devamını istiyorsanız abone olup like atın.